Devran, Onur yine o suyu balkondan dökeceksiniz değil mi? Bak size ceza vermek zorunda kalacağım. Ne yapıyorsunuz?
Çim adamlarımızı suluyoruz.
Siz çim adamlarınızı sulamak için mi getirdiniz bu suları? Çocuklar özür dilerim. Ben size ön yargılı davrandım. Çok özür dilerim.
Bu kimin kolyesi? Kesin Devran'ın kolyesi. Bu kolye kimin?
Aa benim.
Bu kolye kimin? Oo, top havuzun hayırlı olsun. Ben de gelebilir miyim? Geliyorum. Hop.
Dur dur, ne yapıyorsunuz? Yavaş.
Gerçek atıyorum.
Onu ben çöpe atacağım zaten. Dur dur, sakın atma. Sakın de... Seni Allah bildiği gibi yapsın çocuk. Şimdi ben seni zopaya... Çabuk git al onu çabuk. Çabuk. Hemen gidiyorsun hemen. Hemen gidiyorsun, onu alıp geliyorsun. Yürü. Ne kadar yaramazsın ya.
Onur getir yara bandını. Bak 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 Onur. Ayağımı sıkıştırdım kapıya Onur. Oo, getir yara bandı. Buz da getir buz. Buz da getir. Arkanda buz. Arkadaşlar ayağımı çok pis vurdum. Oo, bakın. Yaralandım ya. Onur getirsene yara bandını.
Yani.
Ke- teşekkür ederim. Buz da getir. Buz da getir. Bandı yaptım, şimdi buz lazım Onur. Yavaş yavaş yavaş. Of, çok kötü oldu Onur. Of, çok acıdı.